Hadi Ero.
Oha! Ananı sikeyim! Ananın amını götünü sikeyim!
Dur daha hiçbir şey bitmedi.
Oğlum 4000 dolar ne orospu çocuğu, bak sesim kızaracak yine.
En pahalı eldiven geldi amına koyayım.
İç, ni, san.
Siktir lan.
Hayırlı Ramazanlar hocam, bir sualim olacak tekrardan size.
Hayırlı Ramazanlar, tabii.
Emzirmek orucu bozar mı?
Emzirmek oruca engel değil, fakat bebeğin yeterli beslenmemesi durumunda tutmayıp kaza etmen daha sağlıklı olur, bir sakıncası yok.
Bebek değil.
Nasıl yani? Ha, uuu.
Bot volüm var diyor.
Sevgilimi aldattım. O sırada o da beni görmek için Kaş'a gelirken araba kazası yaptı, trafik kazası. Ben o sırada onu aldatıyor oldum.
Right, yeah, of course.
Can I? Bring it to the six where I really stay, Show you why I am the way I.
baby.
Benim tek ricam var. Küfür olmazsa çok iyi olur.
Yo bizde olmaz asla ya.
Şöyle söyleyeyim, hani konuşma olarak küfür olmazsa sevinirim.
Yok. Bastın vurdun ya Çağatay, önünde sağda.
Ya bu mermi anlatsanın amcığına mı gidiyor ya? Peki bir şey söyle. Hadi ben gittim de alayaraklık yaptım gittim. 3 kişi niye gitti öldü kanka?
Annemin bardağından su içmem ama hatun çaya tükürse, ya yavrum bu fazla şekerli oldu krize mi sokacağım beni deyip çayı içerim. Hatun her şeyden ötedir abi, bırak tükürüğü ayağına Nutella döküp yalıyorum.
Vay o evladı.
Front handspring, wow, front handspring to back tuck, wow, full full.
118 milyar doları alacağım ve bu milletin a**ına koyacağım.
Aslan nasıl kükrüyor yavrum? Aferin sana.
Fashion. None of you ain't Giselle, can't walk and imagine. A lot of y'all Hollywood.
Uykusuz geçti geceler, başını eğme aldırma fener. Çok yakında güneşli günler. Gücüne güç katmaya geldik, formada ter olmaya geldik. Beşiktaş alındı, şişmeye geldik.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç, orospu çocuğu diyordunuz. Motosikletli kuryelik yapıyordun, servisçilik yapıyordun. Bu deli diyordunuz, bu içkici diyordunuz, bu kendi...
2024 model Lamborghini Revuelto tanıtıldı. Ne de güzelmiş, tam bana göre. Günlerdir bekliyordum, sonunda tanıtıldı. Sonunda beklenen haber geldi. Sonunda be.
La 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 la. La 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 la.
Başına yaptın ya.
Bir drift yapsana.
Ciddi soruyorum, bu erkeklerin üzüldüğü bir şey var mı cidden?
Ben aşkından yok ki çare, gel git gel. Hayatımda görmedim ben böyle sevme terk etme. Hayatımda tanımadım ben senin.
Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Bu bazılarının son Ramazanı. Ama bunlar çok küçük hüü. Mahvetti bu tweet beni. Yemin ederim ağlayacağım. İnsanoğlu olarak çok acımasızız.
Çok tatlılar, umarım benim tavama gelirler. Bunlardan ne cağ kebabı olur he. Kuzu çevirme görüyorum orada. Kemikli büryan görüyorum.
İstanbul Üniversitesi'ni ikincilikle bitirdim. Yüksek lisansımı Oxford'da yaptım. 17 dil biliyorum. 72 ülke gezdim, aylık 20 bin net gelirim var. 13 dövüş belgem var, Amerikan vatandaşıyım. Avukat, doktor ve müzisyenim, 17 enstrüman çalıyorum. Ya siz?
17 tane enstrüman sayamam. İshalken osurabiliyorum. Dönerle ayranı aynı anda bitirebiliyorum. Burnumu yalayabiliyorum. Asgari ücretle 5 kişilik aileyi geçindirebiliyorum.
Boiler'dan sanırım XANTARES bir deneme yapacak.
Yalnız geride savunmaya çalıştıkları roundu neredeyse kazandık. Burası çok kritik işte ve XANTARES yine attı. Headshot direkt Poison reaksiyon dahi veremedi.
Jarene ora kuat.
Ben sana 34 yıllık hayatımı babamın bir lafıyla özetleyip videoyu sonlandırmak istiyorum. Üstündeki tişörtün, giydiğin ayakkabının ya da taktığın herhangi bir aksesuarın yedeğini bulabilirsin ama bir gün gelecek beni bulamayacaksın.